Köz geçecek, ondan korkuyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Diyorum ki Instagram'dan sorular geldi birkaç tane. Hazır mangal yaparken sana soruları sorayım, sen de cevapla, olur mu?
Tamam. Okey.
Ne yapıyorsun?
Cevaplayabilirsek tabii ki.
Kolay yerden sormuşlar.
Ha, iyi, hadi bakalım. Şimdi köz oluşuncaya kadar senin sebzelerini halledeyim istedim. Öyle yani, ne yapıyorsun sorusunun cevabı bu.
Şimdi istersen gelen soruları sana sorayım. Sen de cevapla. Başlayalım mı? Hazır olduğunda başlayalım.
Hadi başlayalım.
Kaan Aslan sormuş. Kaan Aslan sanırım bizi yeni takip etmeye başlamış. 22 yaşında bir genç arkadaşımız. Şey diyor, yani yurt dışında geçerli bir mesleğe sahip değilim bölüm, okuduğum bölüm diyor. Ve İngilizcem zayıf. Hani gençlere ne tavsiye edersiniz? Yurt dışında iş bulmaları için neler önerirsiniz demiş.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Hani hangi yerden, hangi meslekten mezun olduğu çok da önemli değil aslında. Yani şu taraftan çok önemli değil. Geçerli olan mesleklere yönelmesi onun için daha avantajlı olacaktır. 22 yaşında bir insanın zaten daha bir hayat kurgusu yok, bir şeyi yok. Yani ya ben yazılım alanındayım. IT sektöründeyim. Hani onun yaşlarından daha erken başladım ben ama profesyonel manada ilk paramı kazandığım yaşlar onun zamanı. Yazılım alanına yönelmesini tavsiye edebilirim. Yani bir tarafıyla zor bir süreç ama her zaman için şey bulabileceği bir alan, iş bulabileceği bir alan.
Her ülkede geçerli bir alan ayrıca.
Yabancı dilim zayıf demiş, kendisi söylemiş zaten, yabancı dilini geliştirmesi gerekiyor. Hele hele yani gerçekten profesyonel manada bir iş bulmak istiyorsa öncelikle dilini geliştirmesi gerekiyor. Dilini geliştirmesi için de bugün hani internetin bu kadar yaygın olduğu bir dünyada birçok kaynak var, yani ona bir şey diyemeyeceğiz.
Hı hı. Peki hazır dil konusu açılmışken Ayşenur Gülcan sormuş. Letonya'da Erasmus kazandım. İngilizce mi çalışmalıyım, Letonca mı?
İngilizce çalışman gerekiyor çünkü sen dışarıdan gelen bir öğrencisin. Burada senin Letonca bilmeni bekleyen insanlar yok. Daha çok İngilizce bilmeni bekleyen insanlar var. Ha, dünyanın neresine gidersen git bu iş böyledir.
Bazı ülkelerde belki farklıdır ama sen Erasmus öğrencisi olarak geleceğin için ben bunu söylüyorum.
Bir de Letonya'da İngilizce bildikten sonra her türlü işini rahatlıkla halledebilir neredeyse.
Neredeyse tamam halledebilirsin. Evet.
Evet, çok az konuda sıkıntı yaşayabilir. Şenur Hanım bize sık sık yazıyor. Onun da çocukları 1,5 yıl önce İngiltere'ye gitmişler. Çok zor oldu diyor. 3 aydır ikisi de işe başladı. Aslında hazır bu konu açılmışken şeyden bahsedebiliriz. Yurt dışında yaşamın zorluklarından bahsedebiliriz biraz.
Öncelikle hayırlı olsun işleri çocukların. Yurt dışında yaşamanın zorluklarıyla alakalı bir video çektik. Yakında kanalda olacak. Ya birçok madde var. Hani kişiden kişiye de çok değişiyor. Benim için çok fark eden bir şey değil. Yani yurt dışında yaşamak benim için daha kolay bir şey aslına bakarsanız. Ama Mehtap gibi ilişkileri kuvvetli insanlar için bir tık daha zorlu aslında. Hani orada şeyi iyi bakmak gerekiyor. Yani kim ve nasıl bir insan açısından bakılıyor bu meseleye noktasında hani şey, bununla ilgili bir video çektik yakında kanalda.
Geçeyim mi diğer soruya?
Evet. Lütfen.
Can sormuş, Can Gülmez. Can da bize biliyorsun çok yazıyor sağ olsun.
Evet.
Ne zaman yurt dışında iş bulacağım? İş arama süreci çok yıpratıcı demiş.
İş arama süreci çok yıpratıcı değil aslında. Şöyle yıpratıcı. Bu konuda nasıl tavır alacağınızı bilmeniz çok önemli. Hani ben kanalda 2 tane video attım. Üçüncüsünü es geçtim çünkü çok fazla ilgi görmedi açıkçası. Dedim ki insanlar hani buraları pek sorgulamıyor şeklinde. O yüzden hani yurt dışında iş ararken nelere dikkat etmeniz gerekiyor vesaire o noktasında bir playlistimiz de var bizim. Neydi ismi? Şeydi. Yurt dışında çalışmak istiyorum, ne yapmalıyım?
Hı hı.
Şeklinde bir playlistimiz var. Orada ben hani süreçleri anlattım. Özellikle gençler için neler yapması gerektiğini anlattım. Oradan yaptığımız videolara şey yapabilirler. Hani CV hazırlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, iş ararken nelere dikkat etmemiz gerekiyor vesaire diye. Aslında bu bir seri olacaktı ama çok ilgi görmediği için ben devam etmedim açıkçası.
Belki hani bu videodan sonra isteyen arkadaşlar olursa ya da işte ilgilendikleri konuları yazarlarsa onlarla ilgili bir şeyler yapabiliriz.
Yaparız tabii ama onların da hani ilgilerini göstermeleri gerekiyor <laughs> açıkçası.
Evet.
Çünkü hani video yapmak uzun bir süreç. Hani şey gibi değil. Böyle şu anda gördüğünüz gibi işte kamera karşısına geçip de konuşmak gibi bir şey değil. Bu tarz nasıl anlatalım? Konulu videolar yapmak bir araştırma da gerekiyor. Gerektiriyor pardon.
Evet, bir ön çalışma gerektiriyor.
Yani, aynen.
Şimdi bir de şöyle bir soruyu sık sık alıyoruz. İstersen yeri gelmişken bunu da cevaplayalım. Hani biz sık sık çeşitli evlerde kaldık. Oralardan da videolar ürettik, yayınlar açtık. Kaldığınız ev sizin mi diye soranlar oluyor.
O zaman evi biraz böyle göster bakayım sana.
Şimdi biliyorsun hani biz <laughs> sık sık bir yerlere gidip kalıyoruz ve oralardan yayın açıp ya da videolar üretiyoruz. Hayli bize bu soru çok sık geliyor. Bugün de gelmiş. Kaldığınız ev sizin mi kira mı diye.
Vallahi o kadar çok evimiz olsa çok rahat bir yaşamımız olur. <laughs>
Aslında her ev, yani şöyle hani her ev için sizin mi diye sormuyorlar da ayrı ayrı kişilerden bu ev sizin mi diye soruyorlar.
Evet. Yok yok. Ya biz Letonya'da bir apartman dairesinde kalıyoruz ama burada bu tarz evleri kiralamak çok kolay. Hani günlüğü 30 Euro'dan başlayıp hani 100 Euro'ya kadar, 150 Euro'ya kadar çıkan evler var. Ha, biz bütçemize uygun yerler kiralıyoruz. Genelde de tatillerimize denk getiriyoruz bunları ve öyle yerlerde kalıyoruz. Bizim evimiz değil yani. Öyle bir dünyamız yok. Mümkünatımız, imkanımız da yok yani şu anda öyle bir.
Tabii çok isterdik böyle bir bahçemizin olmasını.
<laughs> Ya isterdik tabii ki.
<laughs> Gene Erasmus için gelmek isteyen arkadaşlardan birisi yazmış. Uçuş biletini nasıl ucuza getirebilirim diye.
Ya erken rezervasyon bu konuda bütün dünyada önemlidir. Bir de hani şey vardır, işte last minute dediğimiz şey var uçak biletlerinde. Son dakika kalan biletleri bu tarz sitelere yollayan şeyler var. Ne derler? Havayolu şirketleri var. Last minute tickets diye girersen karşına çıkacaktır. Ha, ama ne kadar güvenilir siteye ulaşırsın onu bilemeyeceğim açıkçası.
Erken rezervasyon belki çözüm olabilir.
Erken rezervasyon her zaman için iyidir. Ama tabii hani nasıl erken rezervasyon yapacak? Hani şey var, Erasmus'a gidecek, vize süreci var, bilmem ne var. Vizen belirli olduktan sonra erken rezervasyon yapman gerekecek ama da çok avantajlı olmayacaktır.
Gene bize çok sık gelen sorulardan bir tanesi, Letonya'da iş imkanı pek yok. Öğrenci olarak geldiğimde nerelerde çalışabilirim diye.
Ya bunu defalarca aslında kanaldaki videolarda cevapladık. Yani buradaki öğrencilerin çalıştığı alanlar çok kısıtlı. Yani ya mutfak arkası yerlerde çalışıyorlar ya bilmem ne. Çünkü hani müşteriyle birebir irtibat kurmak için hem Letonca hem Rusça hem de İngilizce bilmeniz gerekiyor. Türkiye'den gelen birisinin bu üç dile birden ana dil seviyesinde hakim olması pek mümkün değil. O yüzden hani böyle bir deneyimimiz de yok. Hani Ne desek boş. Şimdi yalan olacak ama kanalda bir videomuz var. Avrupa'da eğitim fırsatları diye Şahin Bey'le yaptığımız. Orada değerli bilgiler paylaştı. Hani onu da şöyle üst tarafa, sol tarafa oluyor. Koyalım. Oradan siz erişin ona.
Bir de belki başka arkadaşların işine yarayabilir. Bir web sayfası var, cv.lv diye. Oraya bir göz atabilirsiniz.
Aynen. Türkçe okunuşu cv.lv.
Evet.
Yani oradan iş ilanlarına bakabilirsiniz ama Türkçe bunu arıyorsanız zaten pek bir iş imkanınız olmayacaktır. Çünkü İngilizce bilmeniz şart. Yani.
O zaman şimdilik bu kadar diyelim mi? Kalan soruları da başka bir zaman, başka bir yerde cevaplarız.
Tamam, o zaman başka bir mekanda paylaşalım. Şimdi ben mangala geri döneyim. Burada yavrular beni bekliyor. <laughs> Görüşürüz.
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.